Konserler arttıkça gayet güzel oluyor ama neredeyse her gün bir program yapacak gibi olabiliyorum. Ki bazı arkadaşlar da şey diyorlar, şu konsere niye yer vermedim, buna niye yer vermedim falan diye. Aslında ben her konsere yer vereceğim diye bir kaide yok. Anlatmam gerekenler olduğunda konserlere yer veriyorum. Tabii ilgi alanıma girenlere yer veriyorum genellikle vesaire. Ama şimdi de bir baktım ki her konsere yer vermesem de neredeyse her gün program yapıyor gibi olacağım. Evet, bu hafta sonunda yani 1 ve 2 Ağustos tarihlerinde İstanbul Küçük Çiftlik Park'ta bir festival olacak. 2 günlük bir festival. O festivalde de Sepultura yer alacak sanırım ayın birinde. Ayın ikisinde de Epica yer alacak. İşte Night Errant'tan tutun birçok grup da yer alacak. Şimdi hatırladım galiba eski kuşaktan bizim Radical Noise yer alacak. Yerli yabancı bir sürü grup yer alacak. Ancak benim burada bahis konusu yapacağım grup Sepultura. Sepultura ile tanışmamız da çok ilginç olmuştu. 1990'lı yılların başında Sepultura ile tanışmıştık ve bir hayli de dikkatimizi çekmişti. Öncelikle grubun Brezilyalı olması bizim için önemliydi. Çünkü İngiliz, Amerikan gruplarının dışında da Latin ülkesinden böyle bir grubun çıkması bizi gayet mutlu ediyordu. Hoş, biraz da kendimize de benzetiyorduk. Ne bileyim, o dönemde gruplarımız da yabancı ülkelerde dünyaya açılabilmeyi hedefliyorlardı ki Brezilya'dan Sepultura bunu başarıyorsa bize de moral oluyordu. Açıkçası o günlerde işte birçok grubumuz dediğim gibi yurt dışında, yani dünyaya açılan bir müzik yapmak istiyorlardı. Ama birçoğu bu gerçekleşemedi. Türkiye'ye yönelik müzik yaptılar gene. Tartışılabilir tabii, bunun içinde İngilizce, Türkçe ayrımı falan gibi çatışmalar da vardı o yıllarda. Ama hedef aslında komik gelebilir ama dünyaya açılabilmekti. Rock gruplarımızın o günkü hedefi. Tabii Sepultura diye bir grup Brezilya'dan çıkınca da bizi gayet mutlu etmişti. O dönemde hatırladığım kadarıyla Sepultura'nın elemanlarının işte aldığı tepkiler vardı kendi ülkelerinde. Bizdekine de çok benziyordu. Hatta bir haber çıkmıştı. İşte dövmelerinden dolayı askerlik görevini yapacakları zamanda bir takım sorunlar çıkmıştı vesaire. Bunu o dönemdeki basında okuyorduk. İşte Kerrang dergisinde vesairede falan gibi. Belki biraz da abartı da olabilir ama böyleydi.
Sepultura ile tanışmamıza gelelim şimdi. 1984 yılında Igor Max Cavalera kardeşler tarafından kurulan bir grup. Ve onların da 1980'lerin sonu ve 90'ların başında da çıkışları oluyor. Tarzlarına baktığımda da işte groove metal, thrash metal ve death metal'in birleşiminden bir tarzları vardı hatırladığım kadarıyla. 1989 yılında çıkan albümlerini ilk defa dinlemiştim. Ama açıkçası benim açıklamam gerekirse hani o dönemde hatta şimdiye kadar süren ben thrash metal'e tutkundum ama death metal'den sonrasını pek dinlemiyordum açıkçası. Ve grubun tarzında da death metal kuvvetliydi. Yer yer thrash ögeleri görülse de biraz beni tatmin etmedi. Ama grup o kadar ünleniyordu ki o tavsiyelerle bu albümde dinliyordum ama çok da yakın gelmiyordu bana. Ardından 1991 yılında Arise albümü geldi ki biraz daha ilgimi çekmeye başladı. Ama yine death metal ögeleri kuvvetliydi o albümde de. Ama biraz daha ısınmış. Tarihler 1993'ü gösterdiğinde inanılmaz bir albümle ve benim de en sevdiğim albümlerinden biri olacaktı. Chaos AD albümü çıkacaktı. İşte içinde death metal ögeleri de görülse de bizi daha çok etkileyecek, işte ne bileyim hatırladığım kadarıyla o albümde miydi bir Motorhead cover'ı da vardı galiba Orgasmatron. O falan, o albümü çok sevmiştim. Ve defalarca dinler olmuştum. Ha bir de Chaos AD'de şöyle bir şey diyeyim. Punk ögeleri de kuvvetliydi. O dönemde hatırladığım kadarıyla bu albümü defalarca bana öneren de Keçe'ydi. Keçe. Şimdi film yönetmeni olarak tanıdığımız arkadaşımız Hakan Kırmavaç. O bana çok pop oluyordu. Öyle bir etkisi de vardı onun. Daha çok punk etkili şeyleri seviyordu. Fakat gerçekten Chaos AD sevdiğim bir albüm olmuştu ve büyük bir referans olmuştu Sepultura için bana. Ardından çıkan albüm de Roots albümü. Sanırım 1995 miydi neydi? O albüm tamamen rengarenk bir albüm geldi bana. Çünkü Brezilya müziğini de kullanıyorlardı. Hatta yerli müziği, Kızılderili müziğine yakın ögeleri de görüyorduk. Bu o dönemde en çok dinlediğim albüm olacaktı Roots albümü. Kapağı da çok güzeldi. Görsel olarak, estetik olarak da çok tatmin edici bir kapaktı.
Çok değerli bulurdum. Albümde defalarca dinlemiştim. Ama yer yer yavaş yavaş tabii Brezilya müziği giriyor ama Brezilya müziği de biraz hani bu ne diyelim tekno müziklere falan da sapabilecek bir folk müziği diyebilirim. Dolayısıyla yavaş yavaş benim için sonun başlangıcının geldiği bir albümmüş de Roots. Ama o albümü ayrıcalıklı olarak çok severdim. Bu albümün de muhteşem bir turnesi oluyor. Roots albümünde muhteşem bir turnesi oluyor. Dünya turnesi oluyor. Ancak işte o sırada da grubun kurucusu aslında hepimizin de posterlerde gördüğümüz iki isimdir. Max Cavalera vokalist ve ritim gitarist, Igor Cavalera davulcu ki o Brezilya vurmalılarında en iyi hissettiren davulcuydu bize. Çok keyif vericiydi. Ancak çıktıkları turnede iki kardeşin arasında çatışmalar başlıyor ve Max Cavalera turne esnasında 1996 yılında gruptan ayrılıyor. İşte ne olduysa ondan sonra oldu benim için. Ve hem Sepultura ile hem de Max Cavalera ile bağlantım kesildi diyebilirim. Açıkçası ondan sonra çıkan albümlerini de dinlemedim gibi bir şey. Hiç ilgilenmedim. Çünkü Max Cavalera'nın kurduğu grupta da olsun, Sepultura'da da olsun biraz böyle farklı tarzlarda girmeye başlıyordu. O tekno dediğimiz ögeler girince ben de iyicene her ikisinden de kopmuş oldum. Sonra tabii Max Cavalera ne yapıyor diye baktım. Soulfly diye bir grubu vardı. Oradan da bir takım çalışmaları dinledim. Bazı albümlerini dinledim. Bazılarında açıkçası keyif de verdi ama dediğim gibi büyük bir kopukluk yaşadım. Şimdi tekrar ülkemize konser verecek olması Sepultura'nın bu geçmişe doğru böyle bir gideyim. 4 albümlük bir süreç ama ondan sonrasında Sepultura ile hiç bağı olmayan bir adamım. Yani dinleyiciliğimi kesmişim gibi bir şey. Ha özellikle bir şey değil yani. Soğudum gruptan falan değil. İlgilenmedim. Yani bir süre sonra da hiç dinlemez oldum. Belki de dediğim gibi iyi çalışmaları da olmuştur, onu da bilemem. Ama grupta ilginç bir şey. İki kardeş kuruyor. Igor ve Max Cavalera kardeşler bu grubu kuruyor. Ama 2006 yılında da Igor da Sepultura'dan ayrılıyor. Yani 2006'dan itibaren de Sepultura'yı kuran hiç kimse, ilk kadrodan hiç kimse kalmamış oldu diyebiliriz şu anda. Grubun en eski elemanı vokalist ve gitarist olan Andreas Kisser, grupta kalan tek eleman. O da kaç yıllarında katılmıştı işte gruba, onu da şimdi 1990'ların başında mı katılmış neydi? En eski elemanı o. Grubun sadece müzik tarzı olarak thrash metal'e ve death metal'e groove ögelerini katması, groove metal ögelerini katması ve aynı zamanda da Brezilya müziğini katması büyük bir etkendi grubun ayrıcalıklı olmasına. Ama onların groove metal tarzı birçok grubu da etkiledi. Daha sonra çıkacak grubu da etkiledi. Hafızamda şimdi kalan sanırım Korn onlardan etkilendi. Korn'un da iyi bir dinleyicisi değilim. Sepultura ile aramdaki bağın kopması da herhalde anlaşılır olmuştur. 2006 yılında Igor Cavalera gruptan ayrılıyor. Kurduğu gruptan ayrılıyor. Sepultura'dan ayrılıyor. Ne yapıyor dersiniz? Kardeşinin grubuna gidiyor Max Cavalera'nın. Ya ikisi kavgalı. O kavga yüzünden neredeyse grubu da terk ediyor adam. Sonra kardeşiyle barışıyor. Bu sefer kurduğu grubu da terk ediyor Igor Cavalera. Max Cavalera'nın grubu Soulfly'da da müzik hayatına devam ettiğini öğreniyoruz. Sanırım bir de işte ticari işleri falan var. Onlarla uğraşıyor. Böyle bir şey. Sepultura ülkemize de gelecek. Eski kadrodan kalan tek bir elemanı var. 2 günlük festivalin ilk gecesi sahne alacaklar. Ana grup olarak 1 Ağustos'ta Küçük Çiftlik Park'ta sahneye çıkacaklar. İkinci gün işe, yani 2 Ağustos gününde işe asıl grup olarak en son sahneye çıkacak grup olarak da Epica yer almakta. Ama daha birçok grupla bir festival olarak gerçekleşecek Küçük Çiftlik Park'taki bu festival diyoruz. Ve bugün de Sepultura'dan bahsedelim dedik. Bir döneme damgasını vurmuş bir grup. Bir döneme damgasını vurmuş diyorum ama o bir dönemde ben dinleyicisi olduğum için. Yoksa genel olarak müziğin içinde damgasını hala vurmaya devam eden bir grup. Ama işte o grubu sevenler de bir kısmı Soulfly olarak devam edecek, bir kısmı da Sepultura dinleyicisi olarak veya her ikisinin dinleyicisi olarak devam edecek. Tabii benim uzun bir aradır gruba bakmadığım için eğer yorumlarda grubun dinleyicisi olanlar grupla ilgili bilgileri de yorumda yazarlarsa şey de diyebilirler, abi şu albümü sana uyardı daha sonrasında çıkan veya işte yer eden, önemli olan albümlerin de dinleyicisi olan veyahut hani onlar da Max'ın grubunu tercih etmedim, şöyleydi böyleydi. Yorumlarda bunları da yazarsanız hiç olmazsa benim de nostalji ve artı bugüne kadar kaçırdıklarımı oradan yakalayabilirim diyorum. Bizim zaten programlarımız yorumlardaki sizin dediklerinizle birlikte yürüyen bir program. Yoksa ben tek başıma konuşuyorum, herkes dinliyor, öyle bir şey de değil. Bugünkü programı da bu şekilde yapalım dedik. Geçmişten bir anı olarak Sepultura'dan bahsedelim dedim. O günlere tabii ki bir gittik. O günlerin kliplerini, plaklarını tekrar bir hatırladık. Ama dediğim gibi bu hafta sonu yapılacak festivalde de Sepultura'yı dinleyecekler insanlar Küçük Çiftlik Park'ta diyoruz ve programımızı burada noktalıyoruz. Özellikle belirtmem gerekirse gayet güzel gidiyor. Abone sayılarımız da yavaş yavaş yükseliyor. Ama bildirimleri açarsanız, özellikle bunu da ben daha yeni öğrendim. Sizlere program hakkında uyarısı da hemen gelir. Onu da buradan belirtelim. Dediğim gibi bir takım arkadaşlarımız teşekkürle yayına katkıda bulunuyorlar. Onların da tek tek isimlerini saymak isterim ama çok vakit alıyor. Onlara da buradan özel olarak katkılarından dolayı minnettarlığımı ve teşekkürlerimi belirtmek isterim. İleride bir takım etkinliklerle de o teşekkürlerin dönüşümünde ben de size bir takım sürprizler yapmak istiyorum ama dediğim gibi YouTube'un şartlarında bunların nasıl olabileceğini de tartarak, bilgiler alarak, özellikle de genç arkadaşlarımızdan bilgiler alarak da bu işi yürütüyorum. Her şeyden önce söyleyeyim, hani şu laf vardır ya, Z kuşağı bilmem nedir vesairedir. Z kuşağı olmasa ben bu programlarla ilgili bilgileri vesaireyi alamam. Dolayısıyla Z kuşağı her zaman önemli. Bizim bilmediklerimizi, bizim görmediklerimizi onlar daha iyi hissediyorlar. Onlara da buradan teşekkürlerimi belirtiyorum, arkadaşlarıma da. Diyoruz ve programımızı burada noktalıyoruz. Ve her zaman olduğu gibi programımızı kaparken hepinize müzik dolu güzel günler.